Müdafaa edeceğiz. Nerede? Daha kale arkasında. Bu coşku daha da fazla olacak. Bu salon dolmaz diye. Belki sözün başında söyledim, Hakan abi nasıl yapacağız demiştim. Bir şeyler yapacağız dedim. Bakın şimdi masalar çoğalmaya başladı. Hepinize teşekkür ediyorum. Minik kardeşlerim var orada. Onların bu Rizespor sevgisinin daha fazla olması için bu tür toplantıların, bu tür birlikteliklerin fazla olması gerekiyor. Huzur Restoran benim bildiğim kadarıyla pazar günleri açmaz. Bakın bizim için sağ olsunlar mekanlarını tahsis ettiler. Kıymetli çalışanları burada. Onlara da teşekkür ediyoruz. Huzura teşekkür edelim. Şimdi burayı böyle görünce keşke altta olsaydık dedik ama olsun, üst katta huzur, alt katta huzur, huzur şehri müdafada. Şimdi ben daha fazla sözü uzatmayayım. Osman dedi ki ben, beni bilen biliyor dedi, ben konuşma yapmayacağım, ben heyecanlanırım. Biz tribünde zaten yeri geldiği zaman konuşuyoruz. Osman'ı konuşmuş farz edin siz. Osman Koçali'yi alkışlayın. Evet, Şehr-i Müdafa'nın onursal başkanı Hakan abimle de çok eski bir dostluğumuz, abiliğimiz vardır. Birçok mekanda birlikte olduk. O da abiliğini her zaman bize gösterir. Bugün aradı beni. E, burada olacaksın. Zaten biliyordum burada olacağını ama ondan telefon beklemiştim. O telefonu da açtı sağ olsun. Şimdi alkışlarınızla Hakan Başkan'ı bir davet edelim. Şehr-i Müdafa'yı bir de ondan dinleyelim. Buyur abi.
Allah razı olsun. Hepiniz hoş geldiniz. Değerli Rizespor sevdalıları, hepiniz sevgi, saygıyla selamlıyorum. Öncelikle Rize'mizin yetiştirdiği, bu şehirde yaşayıp büyüyen, varlığından gurur duyduğumuz çok değerli İbrahim Başkan ve yeni yönetim tebrik ediyor. iki bin yirmi beş sezonunun şampiyonluğa vesile olmasını diliyor ve arzuluyoruz. Bugün burada sadece bir taraftar grubu değil, bir ruh, bir inanç, bir savunma hattı doğduğuna inanıyoruz. Devletin kanun ve kurallarına uyan devletçi bir gençlik yetiştirerek huzurlu bir gelecek inşa etmek istiyoruz. Bu grubun sadece tribünde destek olan değil, gerektiğinde milli menfaatlerde, şehirde, şehrine sahip çıkan bir gönül birliği olduğuna inanıyoruz. Şehr-i Müdafa, Rizespor'un renklerine, armasına, şehrine olan vefanın adıdır. Bu oluşumun her ferdi, biz sadece takım tutmuyoruz, bu, biz şehrimizi savunuyoruz diyerek yola çıkmıştır. Ben de bu büyük ailede abileri olarak bu yürek yol arkadaşlığına destek olmaktan onur duyuyorum. Yeni bir kültür, yeni bir heyecan doğduğuna inanıyoruz. Gün birlik günüdür. Amacımız tüm stat'taki arkadaşlarımızla beraber gönül birliğiyle Rizespor'umuzun şanlı tarihine yakışır şekilde destekleyip Rizespor'umuzu şampiyon etmektir. Katıldığınız, destek verdiğiniz ve bu büyük yürüyüşe ortak olduğunuz için hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Yani Şehr-i Müdafa sadece bir taraftar grubu olmayacak. Milli manevi değerler içerisinde Rize'mize, Çaykur Rizespor'umuza, gençlere hizmet verecek. Bu iş nesilden nesiledir. Tribüncülük öyle gelir, öyle de devam eder, öyle de devam etmesi lazım. Şehir takımları önce, yani aslında arkasında olmaması lazım ama tek Çaykur Rizespor'sa, Rize ise Rizespor'u desteklemeli, tutmalı. Biz zaman zaman bunlardan da muzdaribiz, konuşuyoruz aramızda. Ama işte o sevgiyi aşılamak lazım. Benim iki kızım var. İkisine de Çaykur Rizespor sevgisini aşıladım. Her maça götürdüm. Forma aldım, atkı aldım. Onlar şimdi Rizespor'dan başka takım bilmiyorlar. Büyük takımlara karşı sempatileri var mı? Evet var. Ama öncelikleri Çaykur Rizespor. Şimdi Cem, sen mi konuşacaksın? Gel. Başkana vereceğiz sözü. Evet. Tribünden gelen kardeşlerimiz, onlar yıllarca mekansızlar olarak devam ettiler. Şimdi isim Şehr-i Müdafa, Recep Başkan'a da sözü verelim, devam edelim.
Evet, öncelikle bütün herkesi, değerli iş insanları, mahalle başkanları, hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Şehr-i Müdafa adına bu pazar günü geldiniz, işinizi bıraktınız. Bizimki birlik ve dostluk mesajıdır. Kesinlikle bu grubun başka kurulma amacı yoktur. Sadece Rize sporumuzu desteklemektir. Buradaki bütün iş insanlarına, eşlerime, dostlarıma, kardeşlerime, abilerime yürekten teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Allah'a emanet olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de yöneticimiz burada taraftarlardan, öyle mi yapayım? Peki. Bünyamin Başkanım, Rize Ziraat Odası Başkanımız. Buyur başkanım.
Kıymetli yeşil mavi sevdalıları, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Huzur Lokantası, daha doğrusu şehrimizin esnafı, benim hatırladığım kadarıyla Rize gençliğine ilk defa kapı açan böyle büyük bir işletme Huzur Lokantası'na çok teşekkür ediyorum. Demek ki bu oluşum samimi, rahmani ve iyi şeyler yapacak ki Rize'nin en gözde mekanı Huzur Lokantası bu şekilde Rize gençliğine kapılarını açmıştır. Hakan Başkanım bundan on beş gün önce evinde oturduk. Şehr-i Müdafa'nın yeşille mavinin sevdası olacağıyla alakalı bana projelerini anlattılar. Ben çok hoşuma gitti ve biz burada bir toplantı yapma kararı aldık. Dolar mı dolmaz mı diye düşünürken İkizdere'den Fındıklı'ya kadar duyan gelmiş, balkonlar bile dolmuş. İşte Rize burada, Rize gençliği burada, gerçek Rize sporlar bu salondalar.
İnşallah bizler de S T K başkanları olarak, Rizeli iş adamları olarak bu temiz Rize gençliğinin daim arkasında olacağız. Bu gençlik Rize'de tribünlerdeki bağlılığın dışında Rize şehrinde sosyal olaylarda öncelikli olacaktır, örnek olacaktır. Ağabeyleri burada, kardeşleri burada, tüm Rize'm burada. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum kardeşlerim.
Evet, Bünyamin Başkanıma teşekkür ediyorum. Şimdi tabii yeni bir yönetim İbrahim Başkanlığımızın liderliğinde inşallah daha da başarılı olacak. Bizim hedefimiz artık üst sıralar olmalı. Biz e, bir iki yıldır Avrupa hedefiyle yani tutuşuyoruz. İnşallah o sene bu sene olur. Bu şehrin kıymetli taraftarları, Rizesporlar Avrupa takımlarını da Rize'ye getirir, onları da Rize'ye getiririz. Onun için taraftar, yönetim, o kopukluğun hiçbir şekilde olmaması lazım. O birliği, bütünlüğü sağlamamız lazım. O birlik, bütünlük burada var. Taraftarlardan sorumlu yöneticinin görevi ağırdır. Sorumluluklarının bilincinde hareket ederler. Zaten yılların esnafı turizm sektöründe e, bu yeni yönetimde de taraftarlardan sorumlu yönetim kurulu üyesi olarak görev aldı. Şimdi bizlere, sizlere hitap etmesi için kendisini Recep Ali Avcı Başkanı da buraya davet ediyorum. Buyur başkanım. Tamam, burada şey yapsın, onu açalım hemen o zaman. Evet, yeni cihazımız geldi. Herkes duysun başkan. Çünkü arka tarafta Buyurun Sayın Başkanım.
Çok değerli başkanlarım, Çaykur Rizespor'a gönül vermiş, yeşil mavi renklere gönül vermiş değerli arkadaşlar, inanın şu an burada bu tabloyu görünce sorumluluğumuzun ne kadar da önemli olduğunu bir kez daha anlamış oldum. Gerçekten buradaki, buradaki tablo çok değerli bir tablo. Hem şehrimiz adına hem Rizespor adına burada bugün buraya gelen herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun. Arkadaşlar, bu bir birlik yemeği. Her şey Rizespor için. Biz ayrıştırmadan, hiçbir taraftar derneğini ötelemeden birlik beraberlik içerisinde Rizespor'umuza sahip çıkmak için buradayız. Ben özellikle istirham ediyorum ki aramızdaki rekabet sadece rakip takımları olsun. Şehrimizin içinde birbirimize rekabet etmeyelim. Sadece Rizespor'u destekleyerek en kötü zamanı bile destek olarak şehrimizin takımına destek olalım. Ben bu birlikteliği çok önemsiyorum. Bunu organize eden başta başkanlarıma, tüm taraftar gruplarıma canı gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. Her şey yeşil mavi, her şey Rizespor için. Sağ olun, var olun arkadaşlar.
Evet, başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz. yediden yetmişe gelen herkesin ayağına yüreğine sağlık. İnşallah sezon başladığında Çaykur Rizespor'umuza tribünlerde destek olacağız. Dediğim gibi Rizespor'a küsmek olmaz, darılmak olmaz. Skorlar ne olursa olsun da. Şimdi Şehr-i Müdafa'nın bir de hazırlamış olduğu bir şarkı var. Arkada hemen verelim onu. Tamam. Evet, bu yeni bestelendi. İnşallah tribünlerde de ilgili arkadaşlar çalacaktır. Afiyet olsun, hoş geldiniz.
Atmaca sahasında, taraftar arkasında, saldırmaktan vazgeçmez, yılmak yok hamurunda. Ne kışında yazında, ne yazın sıcağında, her zaman ve her yerde senle şehri müdafaa. Bizim için oyna, tutkun için oyna, haydi Rizespor, zaferini kutla. Bizim için oyna, tutkun için oyna, haydi Rizespor, zaferini kutla. Yeşil mavi tutkumuz, her zaman gururumuz, sevdanın peşindeyiz, ölüm olsa sonumuz. Ne kışında yazında, ne yazın sıcağında, her zaman.